Merhabalar, bu videomuzda benzersiz fonksiyonla ilgili çok kısa bir örnek yapacağız. Benzersiz fonksiyonu Microsoft üç yüz altmış beş ve Excel iki bin yirmi bir versiyonlarında kullanılıyor. Maalesef daha düşük versiyonlarımız varsa, örneğin iki bin on dokuz ve iki bin on altı versiyonlarımız varsa bu benzersiz fonksiyonlarını kullanamıyoruz. Şimdi benzersiz fonksiyonlara çok kısa bir şekilde bakalım. Örneğin benim burada basit anlamda bakın bir aralığımız veya bir tablomuzun olduğunu düşünelim. Şimdi burada personellerin dikkat ederseniz tekrar ettiğini görüyoruz. Ali Ali, Burak Burak, Onur Onur şeklinde. Bu çok daha uzun tabii ki bir listede olabilirdi. Şimdi biz bu personelleri, personel kolonundaki tekrar eden değerleri kaldırmak için ne yapıyoruz? Bildiğimiz bir metot olan şunu kullanabiliriz. Örneğin ben şu anda burayı taradım. Kontrol copy, kontrol V ile buraya aldım. Ne yapıyorum? Veri sekmesinden yinelenenleri kaldır, İngilizcesi remove duplicate olan alana tıklıyorum. Bastığım zaman evet, sadece bir tane kolon seçili olduğu için tamama tıkladım. Bakın şimdi ne yaptı? Tekrar eden Ali varsa Ali, Burak varsa Burak, Murat varsa Murat, Onur varsa Onur. Bunların hepsinde tekrar eden değerleri götürdü ve hepsini tekil olarak bıraktı. Şimdi evet, bu, bu işlemi bu şekilde zaten alışık olduğumuz metotla yapabiliriz. Dediğim gibi İngilizcesi remove duplicate. Bakın gelin bir de bu işlemi şöyle yapalım. Şimdi bakın ben burayı siliyorum. Eşittir diyorum. Benzersiz fonksiyonunu kullanıyorum. Şimdi ilk parametremiz bizde dizi. İkinci ve üçüncü parametrelerimiz var fonksiyonun ama biz burada çok detaya girmeyelim. Çok basit anlamda kullanalım. Şimdi bir aralık seçmem gerekiyor. Ben nereyi, nereyi tekilleştirmek istiyorum? Nerenin benzersiz değerlerini almak istiyorum? Evet, buranın almak istiyorum. Bakın B dört B on iki aralığındaki değerleri bana tekilleştir. Bana bunlara benzersiz yap demek istiyoruz şu anda. Parantezimi kapattım. Enter'a bastım. Bakın Ali, Burak, Murat ve Onur şeklinde bana benzersiz değerleri getirdi. Yani deminki yaptığımız burayı kontrol copy yapıp buraya kontrol V ile alıp veri sekmesinden yinelenleri kaldırla bakın aynı işlemi yaptı. Fakat ekstra güzel bir özelliği var. Burası artık dinamik bir alan. Örneğin ben burada geldim, ne diyelim? Mesela Ayşe diyelim. Enter'a bastığım zaman bakın ilgili alanımdaki B dört B on iki aralığımdaki yeni bir veri veya herhangi bir veri değiştirdiğim zaman bakın burayı dinamik bir şekilde tekrardan değiştirdi. Bakın ne oldu? Dikkat ederseniz buraya ekstra bir Ayşe daha geldi. Örneğin tekrardan bakın ben gidip buraya Ayşe yapayım. E bakın herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü zaten komutumuz neydi? İlgili bir aralıktaki veya herhangi bir tablodaki herhangi bir sütundaki belirttiğimiz aralığın tekilleştiriyor. Belirttiğimiz aralığı ne yapıyor burası? Tekilleştiriyor. Gördüğümüz gibi e, yinelenenleri kaldırdan farklı olarak çok ciddi ve önemli bir görev üstlendiğini bakın burada görmüş olduk. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle.